Hokus pokus. Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutuda ne var oyunu oynayacağız. Kameraman eşyaları koyacak ve biz de kutuda ne var şeyi yapacağız. Yani kutuda ne olduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
Arkadaşlar şu yani buradan konulacak. Sizler oradan göreceksiniz. Bizim koyulma şansımız yok. Temas ile kutumda ne var yarışmasına başlıyoruz. 3 tane doğru bilen kazanır. En az bilen ceza yer. Ceza sürpriz. Videonun sonunda kaybedenin vay hali diyorum. O zaman ürün başlasın.
Bence başlayalım.
Gelsin. Eslem arkasına dönüktü. Şu anda kameraman ürünü getirdi. Bizler biliyoruz ne olduğunu içeride. Her şey olabilir içeride. Ama Eslem bilmiyor. Bakalım içeride ne var?
Ay bu ne? <laughs> Bu ne?
Ya Serpil bunu nasıl sığdırdın buraya? Oo,
Ay bu ne baba, bu ne?
Sen kaçırdın bana.
Dışarıdan mı aldın bunu? Nereden aldın?
Koklamak var mı?
Koklamak var.
Hiçbir şey kokmuyor ki.
<laughs> Isırabilir ama.
Ay, çok kötü bir şey. Ay.
Isırabilir.
Abi elini sıkma. Ay.
Tamam.
Ay. Bu böyle bana tanıdık geliyor. Bu ısır. Ay baba elini çek.
O tüyleri müyleri de var bunun sanki.
Hey, ağzını.
Ay.
Ne bu?
<laughs> Ama tanıdık bir şey geliyor. Bacağını da çekiyorum.
Ne bu?
Bir dakika. Şuradan neleri var bakalım. Tanıdık bir şey geldi. Söylüyorum.
Kafası da var.
Bence bu ne biliyor musunuz?
Evet.
Tavuk.
Vay, helal olsun.
Anladım zaten.
Bildi. Ben olsam tahmin edemezdim.
Çok
Şimdi sıra bana geliyor arkadaşlar. Eslem 1 1 yaptı. 1 de 1 yaptı. Bakalım ben ne yapacağım. O zaman dönüyorum arkama. Ürün gelsin.
Baba dön artık.
Ürün geldi. Bunların ikisi biliyor. Ben bilmiyorum. Bakalım ne varmış.
Ben buradan bakacağım. Baba dokunma.
Kutumda ne var hissetmek istiyorum önce. Şöyle kutumu okşayayım.
Baba dokunma.
Kötü bir şey mi var? Biraz insan <laughs> tuhaf oluyor arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyor ya. Tabak var. Dur bir saniye. Bu ne lan?
<laughs>
Tadına bakabiliyoruz mu?
Hayır. Tadına bakarsan anlarsın.
Kedinin pisliği falan değil. <laughs>
<laughs>
Kart kontrol size kalmış.
Bakabiliyor muyuz?
Bence bakma da
Bence bakma.
Ama görmüş olacağım benim çıkarttığım zaman.
ama gözünü kapat, gözünü kapat.
Gözümü kapattım.
Bence bakma. Yeme. Anlarsın.
Ne? Deterjan mı lan bu? Ne bu? Deterjan. Deterjan mı?
Hayır.
Tamam, tat alma yok bundan sonra.
Bir kere daha bakayım.
Sadece ürün elle bakıyoruz.
O zaman iki şey kaldı seçenekte. 3 tane hakkımız var değil mi seçim için?
2.
2 mi?
Evet.
Koklama şansı var mı?
Mayonez.
Değil.
Hayır.
O zaman bitti.
Tamam.
Neymiş bu?
Nar ekşisi.
Aa, nar ekşisi. Tadını alamadım. Nasıl alamadım ya? Ellerimi yıkamaya gidiyorum ben arkadaşlar. <laughs> Ne acaba?
Ne o?
Aa! <laughs> Fare.
Ne ya? <laughs> Ne bu ya?
Fare.
Evet, hepsi.
Hepsi zaten vardı içinde.
Daha içinde de şey var. Biraz kaldı. Ne koku? Ne?
Oradan görünme şansın yok. Bakın görünüyor mu?
Uzun bir tane. Bak görmüyorum ya.
Yok, görünmüyor.
Elini içine sokma.
Kabın içindekini bileceksin.
Yok.
Ha, bunun içinde de var. Önemli olan o.
<laughs> Ay!
<laughs> Ama hemen oraya baktı, balık diyebilir.
Balık!
Çocuk çok. Ama şeyi ben verdim.
Balık.
Fireyi ben verdim. Su dedi, suyun içinde ne var dedim. Doğal olarak balık vardı. Bizim Kıvılcımımız var burada. Kıvılcım evimizin neşesi.
Ya öldürseydin balığı.
Öldürmez, o kadar izin vermezdik.
Ben öldürdüm.
Evet, ikisi bir bir, sıra bende. Dönüyorum arkama. Sıra bende demiştim, yanıldım. Sıra Eslem'de. Şu anda Eslem başlıyor.
Elini sokma.
Ondan sıra bende sıra.
Elini sokma.
Şu anda Eslem sokuyor.
Anlayacağım seni.
Ya bu nereden geçiyor ya?
Ya abi elini sokma.
Benim yok orada.
Ya ben Kerem elini sokma ya.
<laughs> Baba elini çek.
Hey.
Eyvah, o şey çok hareketli.
Ne hareketi bu?
Ya baba çek elini.
Tamam çektim, hadi bak. Hadi bak.
Tutuyor musun? Ya baba korkuyorum.
Tutmuyorum bak. Tamam tutmuyorum.
Ya bak.
<laughs>
Baba elini çek.
Tamam tutmuyorum. <laughs>
Tamam artık korkmuyorum. <laughs> Ben bunu anladım.
Neymiş bu?
Bir dakika birazcık daha şey yapayım. Yok ya bence bu değil.
Bence bilemeyecek arkadaşlar. Biliyorum zannediyor ama bilemeyecek.
Bir dakika.
Ne bir dakika burada.
Elimle kopartmak.
Bir dakika var mı ya Kerem ya? Bir dakika yok. Kapatmak yok. Hayır.
Kopartmak yok.
Ben bunu anladım. Pamuk.
Yok. Bezdi o.
Hayır.
Bez. Emin misin pamuk olduğuna?
Kameraman yes yapıyor.
Kameraman yes mi yaptı? <laughs> Sıra bende. Eslem 2, Kerem 1, ben 0. Şu anda sıra bende. Dönüyorum arkama.
Güveniyorum. Bunu dön. Asla bilemeyeceksin.
Ben inanıyorum arkadaşlar.
Niye inanıyorum biliyor musunuz? Kameraman bizim canlı varlıkla tutmaya korkar. Çok korkaktır.
O yüzden ben
O yüzden canlı bir şey... <laughs> O yüzden ben tuttum diyor. O yüzden canlı bir şey getireceğini düşünmüyorum. Ama 100.000 abone ve üstüne gelirsek kameramanı bu oyunun canlısını yapacağız. Ve kameramanın nasıl korktuğunu göreceksiniz. Şu anda gidiyor kamera arkasından. <laughs> Gelsin mi? 100.000 abone. 100.000 aboneden sonra çıkacak mısın kamera önüne? Evet. O zaman canlı canlı böcekler. Canlı canlı. Ne oldu lan? Şey ne? Ya o yoğurt mu? Yok.
Çok zor.
Aa, çok basit bir şey. Ne biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle kum gibi ama kum değil. Şeker de değil bu. Un, un bu un.
Hayır.
Un bu.
Hayır.
tamam.
Un.
Hayır.
Un değilse pudradır.
Hayır.
Ulan bitti. Ne bu?
Bu.
Tadına bak.
Bunun değişik versiyonu.
Mısır unu.
Evet.
Tamam un sonuçta. O zaman bilir sayılır. Un yani. Yani sonuçta rengini kokusunu alacak halim yok.
Tamam.
Un undur yani. Ya un. Anladım yani. Genelde
Ortalığı yıkarım.
Gelen baksın bakalım bu ne?
Ne ya?
Hakikaten geri getirdik. He? Ay, o ne? O ne? O ne? O ne? Ay. Ay.
O şey ne?
Kedi kedi.
Benim başıma geldi. Yine bir şey değil.
Ben daha yeni bilemiyorum arkadaşlar. Sen bunu nereden buldun ya?
Ne o?
Komşu Çiğdem'i mi bu? Kimin bu dersin? Hamster, hamster.
Ne bu ya? Hayatı bir şeymiş. Ya.
Baba da
Elini çektin sen ya. Ay! O şey.
Artık dokun artık.
Şiş kardeşim. O şey ne? O şey ne? Ya.
Ben bunu evde ilk defa görüyorum.
Ya.
Hiç daha önce görmedim. Bunu Çiğdem'den mi aldın? Nereden aldın? Kimden aldın bunu?
Ay!
Ya o şey ne? Ama büyük bir şey koymuşsunuz üstüne. Ulan balık mı çıkardınız lan?
Evde olmayan bir şey Kerem.
Balık öyle olmaz ki.
Dün bunu Eslem denizden getirmiş.
O şey ne ya?
<laughs>
Bu oyun oynayacağız diye.
Ya kolay bir şey aslında yani, değil mi? Kolay mı?
Tahmin edebilirsen başka bir şey yapabiliriz.
Elle artık yani. Elle.
Hayır ya.
<laughs>
<laughs>
Canlanacak şimdi Kerem.
Köpek mi? Oyuncak.
He?
Oyuncak köpek.
Değil.
Oyuncak.
Ama oyuncak.
Oyuncak ama yok değil. Ne olduğunu bilecek. Ne olduğunu bilecek.
Nereden bileceğim ben ne olduğunu? Maymun mu ne bu?
Ha, ben ne olduğunu bilecek. Ne olduğunu bilecek. Şunu fazla yazsam mı Keremciğim? Ne olduğunu bilmen lazım.
Bir şey.
Evet, 10 saniye içinde tahmin
Son 10,
Ne bu?
etmen gerekiyor.
9,
Ne?
8, 7,
8, 7, 6, 5, 4,
Ya oyuncak köpek işte. Oyuncak köpek.
3, 2, 1, 0.
3, 2, 1, 0.
Oyuncak bebek dedi.
Oyuncak keçiydi bu. Koyundu, koyun.
Nereden bileyim ben keçi olduğunu?
Bilecektin, boynuzları var. Köpeğin boynuzları var mı? Bileydin.
Ne bileyim ben. 4 ay işte.
Ama hak veriyorum şimdi Kerem arkadaşlar. Adaletsizlik yapmak istemiyorum. Çünkü unla şey aynı şey olmuyor. Un mu? Mısır mı? Bence Kerem'i kazanan sayıyorum bunu.
Ben de mi?
Sonuçta oyuncak. Doğru.
Ben de.
2-2 oldular. Sıra İslam'da açabilirsin. Şu anda ürün geldi. Ben bile bilmiyorum ne olduğunu, merak ediyorum. Çünkü Eslem'in gözlerini kapatıyorum orada. Nereden aldınız?
Ay.
Aman tanrım.
Ay, abi elini çek artık.
Bu nasıl bir şey?
Abi. Aa. <laughs>
Evet arkadaşlar, dediğim gibi
Aa.
Ay, gidiyor.
100.000 abone geçersek kameraman gelecek.
Ha.
Ürünler tamamen canlı ve korkutucu olacak. Bu arada kameramanla ben bakacağım böyle.
Ay.
Canlı varlıklar. Kameraman var mısın? Var mısın? Yokum diyor. 200.000 aboneye? Evet varım dedi. Eslem çekecek. Biz tespit edeceğiz.
Bu buzluk bence bu galiba.
Nereden biliyorsun?
Çünkü elime buz buz şeyler geliyor.
Buzlu şeyler geliyor. Ne olabilir peki bu?
10, 10,
Hayır. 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 Saniye.
Ne olabilir peki Eslem?
10 süre verdim.
Ama sen tahminden sonra söyle. Sonra.
Koklayabilir miyim?
Topla.
Et.
Ne eti?
Kurbanlık eti.
Kurbanlık eti diye Eslem. <laughs> <laughs> Kurban eti.
Doğru.
Orada et oldu doğru yani. Doğru.
Evet.
Tamam. Eslem 3 yaptı. Eslem buradan çekiliyor şu anda. 3 yapan kazanıyor demiştik. Kerem 2, ben 1 bildim.
Bana sürekli etki ya.
Bakalım bu oyunu kazanan kim olacak? Şimdi sıra bende.
Baba bunu asla bilemeyeceksin.
Destek bekliyorum arkadaşlar. Bunu bileceğim. Kus pokus. Engin'in Fuset.
Evet.
Tamam hadi dokunma artık.
Bu ne lan? Ulan bu ne? Harbi bilemem bunu ha. Paketli bir şey bu. Sıvı var içinde. Paketli sıvı. Deterjan.
Hayır.
Deterjan. Çünkü bulaşık deterjanı olabilir bu. Paketli bir tek onu kullanıyoruz. <laughs> Bildim arkadaşlar. 2 yaptım ben. Kerem'le beraber geldik. 2-2'yiz. Bakalım ilk üçü kim kazanacak? Bakalım bunu bilecek mi?
Devam et. Bilemez ya.
Tadına bakmak var mı?
Yok.
Hayır.
Ama siz varken nasıl kim yasak dedi ya?
Tat bakmak yasak. Hayır yasak dedi. Ondan sonra yasak dedi. Yok yasak dedi. Yasak.
Güzel dedim.
Kim var ya?
Tat yasak.
İlk başta tattın ya.
Yok tat yasak. Yok yasak.
Nereden bileceğim ben bunu?
Yasak.
İki tane şey olabilir bu.
Sen niye tuvalete gidip geldin ki? Ne aldın?
Bu çok ince. Tuz bu.
He?
Tuz.
Emin misin?
Doğru.
Evet.
Aa, Kerem 3 yaptı.
İnce bu.
Şimdi ben de 3 yaparsam beraberlik geliyor. Beraberlik gelirse de taş kağıt makas geliyor.
Bende.
Bakalım.
Bende.
Sen çıktın oyundan. Sen 3 yaptın. Sen kazandın zaten.
He.
Şimdi final anı. Dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. Gelsin ürün.
Evet.
Bakalım finalde kalacak mıyız? Yoksa bu oyunun kaybedeni yine gariban Engin mi olacak? Merak ediyorum. Evet. Oğlum bu ne lan? Dur. Bu ne lan? Ya Allah'ım ya. Ben bunu tahmin edebiliyorum abi. Hem soğuk, bak hem soğuk, tamam mı? Hem soğuk, hem buzdolabından çıkmış, hem böyle ot. Ot bu ama ne ot olduğunu söyleyeceğim şimdi. Koku var mıydı? Koklayabiliyoruz mu?
Yok dedim sana.
Maydanoz bu.
Değil.
Dereotu.
Evet.
Final anı, final anı, final anı. Ama şöyle bir şey yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Kerem demin söyledi. Baba herkes 3-3 bildi dedi. O zaman Eslem de taş kağıt makasa gelecek dedi. O zaman taş makas kağıt makas üçümüz yapıyoruz. Eslem adaletli olmamamız lazım. Hadi önce üçümüz yapıyoruz. Kalan finale şey yapacak. Kazanan
Aha ikiniz de kestim, ben çıktım.
İkiniz de kes çıkmadın ya.
Hayır ben kazandım, ikiniz kestim işte.
Evet çıkıyordu.
Sen bir oldu. Hayır.
Evet.
Çıkıyor. Biz seninle yapacağız.
3 defa yapacağız. 3. 3.
Nasıl üç defa ya?
Tamam 3 defa yapacağız.
Ben üç defa aldım.
Biz seninle yapacağız.
Hayır 3 defa yapacağız. Bir defa söyle
Sen yanlış.
Hayır biz seninle yapacağız.
3 defa. Hayır hayır 3 defa. Gel.
Ya ben.
Bir kere aldı.
Hayır.
Dur bir kere aldı.
İyi hadi öyle olsun.
Hadi.
Sessizlik.
5, 4, 3, 2, 1. Başla. Ben kestim ikinizi.
Tamam 1-1.
Eslem 2 gitti. Ben 1 gittim. Sen de 1 gittin.
Hadi.
Ben niye bir gidiyorum? Ben bir kere kazandım. Hayır bu oyun yanlış yapıyorsunuz ya.
Ya bir kez.
1-0 oldu.
Yok ya 3 yapan kazanıyor işte.
Hayır baba yanlış, bir kez.
3 yapan kazanıyor.
Ya baba bir kez.
Sonra kalan ikisi final oynuyor. 3 yapan kazanıyor. Bir ben kazandım, bir sen kazandın.
Bir kez.
Tamam.
İyi tamam hadi.
5, 4, 3, 1.
Bir kez.
Seni ben kaydettim.
Tamam.
O da seni kırdı.
Hayır.
O da seni kırdı.
Ben onu
Karışık, karışık.
Ha?
Tamam olsun.
Karışık.
Herkes bir puan aldı işte.
Tamam herkes bir birer puan aldı bunda da.
Tamam.
Ben 3 oldum.
Ben iki oldum.
Çok karışık
Ben 3 oldum.
Sen ne?
yapıyorsunuz.
Hayır sen iki oldun. Sen iki oldun.
Ben 3 oldum. <laughs> Ben 3 oldum.
Sen iki oldun.
2 3 oldum.
Hayır iki oldun. Ben de iki oldum.
Tamam 2 oldun sen de. Sen de 1 oldun.
Hadi.
Tamam. Ah ben çıktım.
Aa, tamam sen 3 oldun. Bu 2 oldu.
Bu iki oldu. Siz berabere.
2 oldu.
Son.
Berabere. <laughs> Eslem'le berabere. Gözlerime bak Eslem. Gözlerime bak.
Baktım.
Bak gözlerime.
Tekte.
Tekti mi?
Hı hı.
Tekti mi?
Evet.
Taş, kağıt, makas. Vay be.
Dur ya da üçte, üçte, üçte.
Ama yendin beni. Sen yendin beni.
Üçte, üçte, üçte.
Yok yendin.
Ben üçte dedim.
Yendin.
Baba üçte demek istedim.
Ha tamam bir şey olsun. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ha, 1-0. Taş, kağıt, makas.
2-0.
2-0. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya Eslem yendi tamam. 2 oldu, 2 oldu, 2 oldu, 2 oldu.
Hayır, iki, iki, iki.
Taş, kağıt, makas.
Aa, ben kaybetmiş oluyorum.
3 oldu. Sen yendin. Yok sen kazandın yine.
Ya baba.
Kağıt yaptın. Kağıt yaptın, taş yaptın.
Ceza neydi?
Ceza Eslem bana verecek. Sürpriz demiştim. Kendi cezamı kendim vereceğim arkadaşlar. Bir dakika geçeyim mi?
Aa, hadi.
Yok.
Arkadaşlar cezamız ıslatılmaktı.
Ya ben istiyorum, ben istiyorum.
Bunu kameraman biliyordu. Cezamız ıslatılmak.
Ben istiyorum.
Ben şimdi güzelce üstümü değişip ıslatılmaya hazır olayım.
Ben istiyorum. Ben istiyorum.
Ben aşağıda bahçede ıslanacağım arkadaşlar.
Ben çok istiyorum ama ya.
Kanalımıza abone olmayı bu arada unutmayın. Ben üstümü değiştirip geliyorum. Hemen siz de bu arada tuşa basacaksınız arkadaşlar.
Baba ben alayım, ben çok istiyorum.
Tamam. Sen de olabilir. Ben aşağı gidelim.
Tamam.
Arkadaşlar cezamızı çekeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu oyunu oynadık. Kaybedenimiz olduk. O zaman ıslanma zamanı. Soğuk su geliyor. Geliyor. Kerem nasıl vurdu?
Bir dakika abi, kovayı ben doldurayım. Ben yapacağım ama ben yapacağım.
Buz gibi.
Ben yapacağım.
Burası gölge şuralı. Güneş de vuruyor. Ben kaçıyorum artık.
Baba.
Eslem sen arkadaşlarına vedalaştın, çok kötü oldum ben.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.